Toplanın bu akşam yine kritik mi kritik, heyecan verici mi heyecan verici bir yayın var. Hem kim biliyor musunuz? Hemen göstereyim.
6236 ayet olan Kur'an'ın ayetlerinin hepsini inceledim. Bunları inceleyip araştırmamdan dolayı elhamdülillah ateist oldum.
Elhamdülillah ateist oldum diyor. Bu yüzden de gerçekten ne yaptığını bilmez bir tip oldu aşikar zaten. Şimdi bu İsmail Demirbaş'la bir mücadelemiz var akşam Rabbin adıyla. Umarım en azından o bir dürüst örneği gösterir. Yani insanlar sıkıştığı yerde bir tanesi de çıkıp da ya harbiden ya ben böyle biliyordum yanlışmış. İşte ben böyle kendimi çok fazla işte uç noktada görüyordum. Meğer şu konuda ne kadar da değilmişim, yanılmışım deyip de böyle bir adım atanı görmedik. Böyle bir erdem çok büyük bir erdemdir. Bakalım görecek miyiz? Niyetimiz, umudumuz öğüt almasından yana ama bizim için tabii ki de hakikatin açığa çıkması, gerçeğin anlaşılması önemlidir. Bekleniyorsunuz. Nice yayınlar, işte geçen gün Şaban Gül'le Rabbin adıyla yaptık. O öncesinde işte çeşitli şekillerde yayınlara böyle kendi çapında bilinen insanlarla yaptık. Bunun dikkatli bakarsın Rabbin kuşatmasıyla gerçekleştiğini anlamanız zor değildir. Çok daha inşallah heyecan verici yayınlar da şey yapacağız, gerçekleştireceğiz. Şeyde Tolga da <laughs> şöyle bir kapak koymuş. Mehdi ünlü ateist İsmail Demirbaş'ı tekrar Müslüman yapabilecek mi? Almancı Tolga kanalında zaten yayın. Büyük kapışma. Yani hidayet Allah'ın elindedir. Buna cevap vermiş olalım en azından. Allah dilediğine hidayeti verir. Onun kalbinden razı olması lazım. Onun gerçeği anlayabilmesi, algılayabilmesi için bu peygamberler hidayetin sahibi değildir. Toplanın. Mehdi Mesih de zaten bu video inşallah yayınlanacak. Bunun altında şu şeyi de linkini de bulabilirsiniz inşallah. Toplanın. Gerçekten heyecan arttıkça artıyor. Doğrulardan başkası ayakta kalmayacak. Eğer gerçekten hak geldiyse ve siz uzaktaysanız kaybınızı anlayabilir misiniz? Haydi Allah'a koşun. Mehdi Mesih aranızda. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Kendinize kıymayın. Haydi.